Kanser içiyoruz.
Vallahi zehiri yiyeceğiz herhalde. Başka bir şansımız yok.
İçtiğimiz su hastalık saçmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı suyu inceledi. Sonuç ürkütücü. Suların %12,2'si sağlık için uygun değil.
Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ya yeraltı sularından karışıyor, ya etraftan bir yerlerden karışıyor, ya yeterince iyi temizlenmiyor.
Boşları diziyorlar oraya. Bütün kediler geliyor, pisliyor. Çamur içinde. Onlar nasıl yıkanıyor? Güvenmiyorum.
Araştırmada 127 firmaya ait 289 su sınıfta kaldı. Uygunsuz suların içinde yok yok, sadece içi değil, uzmanlar için dışı daha da önemli. Çünkü plastik damacana kanser demek.
Çünkü bunun sertleştirilmesinde kullanılan bir takım maddelerin suyun içerisine geçtiği zaten kabul ediliyor.
Herkesin evinde bir hıfzıssıhha laboratuvarı olması lazım. Her şeyden anlaması lazım. Her şeye halk dikkat edin. Yetkililer ne yapıyor, onlara ne görev düşüyor?
Bizim tüketici olarak suyun içeriğini analiz etmemiz mümkün değil ama yapabileceğimiz bir şey var. En azından kendi evlerimizde pet şişelerden kurtulup cam damacanaya geçebiliriz. Elbette maliyeti biraz daha fazla. Örneğin bu elimde gördüğünüz cam şişe mikrop barındırmıyor ama 85 lira.
Biraz fiyat farklılığı var ama sağlık için değer diye düşünüyorum.
Sağlık Bakanlığı 2014'te 5 su firmasının ruhsatının iptal edildiğini, uygunsuzluk saptanan işletmelere de 15.226 lira ceza kesildiğini söyledi.